Merhabalar arkadaşlar. Bu örneğimizde Android'de e, dinamik olarak layout oluşturmayı ve e, onun içinde de layout'un içinde dinamik olarak buton oluşturmayı anlatmaya çalışacağım. Örneğe başlamadan önce e, nasıl olduğunu, hani bittiğinde nasıl bir şey olacağını göstereyim. Şöyle main diyeyim. Ekle butonuna bastığımızda işte dinamik olarak bir layout oluşacak. Şu an altta bir layout olduğunu düşünün. E, onun içinde ayrı bir layout oluşacak dinamik, dinamik olarak. Oluşan layout'un içinde de işte belli sayıda for döngüsüyle şey butonlar oluşacak. Bastım şu şekilde ve butonların her birine bastığımızda rengi değişsin istedim. Yani basit bir örnek olarak, temel bir örnek. Şu şekilde bir şey yapmaya çalıştım. Şimdi başlayalım örneğimize. Buradan yeni aktivite Android. Şimdi işte, tamam olsun. Özel bir şey yapmayacağımız için burada S D K'ları, yani A P I'leri standart bırakıyorum. Şu kısımdan next next deyip geçiyorum. İlk olarak e, görsel olarak tasarlamaya başlayalım. Android default olarak bize relative layout sağlıyor. Ben, biz bunu değiştirip linear layout yapalım. Şu şekilde. Şu kısımda bizim buna ihtiyacımız olmadığı için siliyorum buraları. Text view'de ihtiyacımız yok. Bunu da sildim. İlk olarak bir buton ekleyelim. Son e, burada ortalanmasını istiyorum. Bunu gravity'sini center yapalım. Gravity pardon. Evet, gravity center diyeyim. Bu ortalandı. Bunu orientation'dan değiştiriyorum. Bu şekilde. Bir tane de altta layout olsun istiyorum. Hani e, dinamik olarak oluşturacağımız layoutlar içine atmak için. Buradan layout ekledik. Olsun. Tamam. Şu an görüntü kısmı tamam gibi. Bir de şunun text'ini değiştirsek tamam. Ekleyelim diyelim buna da. Bunu kaydedip kod kısmına geçelim şimdi. Bir de burada aa, unuttuğumuz bir şey var. Ee, bunları Java'da kullanmak için I D vermemiz lazım. I D şunu I D bunun alt layout olsun. Layout. Bu Java kodunda bu I D'den ulaşacağız bu layout'a. Bu şekilde. Şimdi kod kısmına geçelim.
Şu kısım bizim işimize yaramayacağı için siliyorum burayı. Burada ihtiyaç duyduğumuz bir linear layout var. İşte alt layout diyeyim buna. Bir de buton olacak. Ekle butonu. Buton. Ekle. Tamam. Şimdi bunu eşleyelim. Alt layout eşittir. Burada find view by I D diye bir metot var. Ee, bu neye yarıyor? Hani objeyi, pardon, find view by I D. O, e, X M L'de oluşturduğumuz herhangi bir objeyi, bu layout olabilir, buton olabilir ya da text view olabilir. Hani I D'ye göre çağırmamızı sağlıyor. Burada örneğini yapalım. R'nin altında, I D'nin altında. Buna alt layout ismini verdiğimiz için şurada görünecek. Eşleşti. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bu bize obje döndürüyor find view by I D. Bunun tipinin özel olarak e, linear layout olmasını istiyorum. Şu çözdük, tamam. Atamasını da yaptık. Şimdi aynı şeyi buton için yapacağız. E, eşittir. Ve tipi buton tipinde olacak. Tekrar find view by I D. R'nin altında, I D'nin altında e, buton bir. Tamam. E, bu kısım bitti. Şu an e, işte butona basıldığında ne yapacağını e, set on click listener diye bir metot var. Onu çağıracağız. Bunu şekillendireceğiz daha doğrusu. Button click. Hmm. İlk olarak yapacağımız şey burada e, bir layout oluşturmak. Hemen oluşturalım. Linear layout. Buna yine layout diyeyim. Eşittir. New context kısmına aktivitenin ismini yazacağız buraya. Main activity nokta this Bunu şey eklememiz lazım. İşte şu alt layout diye isimlendirdiğimiz layout'a eklememiz lazım. X M L'deki layout'a. Alt bunu şu şekilde yapacağız. Nokta add view'dan yeni layout ekleyelim. Ya da aslında şey, bunun içini doldurup o şekilde ekleyelim. Ee, ne yapacaktık? For döngüsü içinde n, n sayısına göre işte buton ekleyecektik. Onu yapalım. Bir n sayısı belirleyelim. Int n eşittir on olsun mesela, örnek misal. For int i eşittir sıfırdan başlasın, i küçüktür. Burada. Ne kadar arttır. Burada yeni bir buton oluşturacağız. Buton yeni buton eşittir. Bu şekilde tekrar aktivitenin ismi main activity nokta this. Tamam. Ee, yeni butonumuzu oluşturduk. Ee, bunu e, şey ekleyeceğiz. Yeni layout'a ekleyelim. Yeni add view metodunu kullanacağız. Pardon. Yeni butonu ekledik. Şu an eksik de olsa e, dediğimiz şeyi yapacak ama birkaç düzeltmeler de yapacağız. Önce bir çalıştıralım. Şu haliyle bir çalıştıralım. Denemeyelim. Android application. Geldi. Tamam. Ekliyor ama e, şekli falan e, hiç daha değiştirmedik. Onun için standart bir ekleme yaptı. Onu da paramdan değiştireceğiz. Param kavramını şöyle anlatayım. Hani e, bir objeyi herhangi bir layout'a, herhangi bir view'i eklemek için e, işte yükseklik falan vermemizi sağlıyor. Ne layout? Layout params param diye bir isim veriyor.
Eşittir. Burada bir birçok yapıcı fonksiyon var ama bize yükseklik ve şey lazımdı. E, genişlik. Bunu şu kısımdan şey yapabiliriz. Şimdilik yüzde yüz olsun. Şimdi burada yapacağımız şey olmasını istiyoruz. Mesela ekrana göre e, butonların genişliği ve yüksekliği değişsin istiyoruz. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Hani e, içinde bulunduğu layout'un genişliğini alıp işte en sayısına böldüğümüz zaman e, üç ya da beş ya da on tane herhangi, yani ne kadar sayıda buton eklediğimiz önemli değil. Ona göre e, yükseklik ve en kendiliğinden oluşacak. Onu yapmaya çalışalım. E, bir int genişlik diye bir şey yapalım. Eşittir alt layout. Layout'un genişliğini alsın. Get width ve bunu n'e bölelim. Hani bir karenin ek, e, kenarının uzunluğunu bulmuş olduk bu şekilde. Şunu da buraya genişlik diye yazabiliriz. Genişlik. Genişlik dedik. Şu, e, eklerken yalnız bu paramı e, hani göndereceğiz. Şu şekilde göstereyim onu da. Buradaki olacak yeni buton. Şu şekilde yaptığımızda işte o butonlar tam olarak sığacak yani. Örneğin şu görüntü gösteriyor. Oldu yaptığımız şey. on tane butonumuz eklendi. Bir de buna e, arka planla bir renk atalım. Onu yapalım. Oluşturduğumuz yeni butonun search I D'si. Ama bir dakika, önce resimleri kopyalamamız lazım. Şu iki resim alıyorum.
Denemenin altında şu kısmı yapıştır. Tamam. Şimdi butonun arka planını belirliyorum burada. Yeni buton set background resource. Tekrar I D'nin altında, drawable'ın altında, bu sefer I D değil de drawable'ın altında ilk renkler yeşil olsun. Image to şu şekilde. Ve bu yeni butona tıklandığında da yeni bir şey yapalım. Hani butona tıklandığında ne yapsın, onu, o kısmı göstereyim. Tekrar üstteki gibi ekle butonla yaptığımız aynı işlemi yapacağız. Burada da yeni butonu nokta set on click listener çağırırsak, bak pardon, on click listener new on click listener. Burada e, ne yapacaktık? E, butonun arka plan değiştirecektik. Onu da yapalım. Yeni buton, tekrar yeni buton da set background resource. Buradan I D'na, pardon, e, drawable'ın altında biz de şunu yaptığımız zaman olması lazım. Ah, bir yerde hata verdi. Final yapmamız lazım. Tamam. Göstereyim. Ekleye bastık. Şu şekilde oldu. Herhangi birine tıkladığımız zaman da şey değişti. Bir de şimdi bu gördüğünüz üzere tam tepeden başlıyor. Bunun ortadan başlaması için şeyde bir değişiklik yapacağım. Şurada orientate e, gravity'sini center yaptığım zaman eklenen objeler e, layout'un tam ortasına eklenecek. Onu yap, onu göstereyim, göstereyim son kez. Eklediğim zaman ortadan ekleyecek ve o şekilde göstermiş oldum. İnşallah yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.